Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Ülke olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Hepimizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun diliyorum. Bu videoda Balık Burcu yeni ayını anlatacağım. Ona geçmeden önce kısa bir konuşma yapmak isterim. Farklı bir süreçten geçiyoruz ülke olarak ve çok farklı bakış açısına sahip olduk ve birbirimize yardım etmekle meşgulüz bugünlerde. Bu videoda Balık Burcu yeni ayından bahsedeceğim. Balık Burcu'nun ilk derecesinde yirmi Şubat sabahında sabah onda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar biliyorsunuz ki başlangıçlardır. Güzel haberler ve iyilikler getirir. Balık Burcu ise hem şifadır hem şefkattir. O yüzden çok önemli bir yeni ay aslında. Toplum olarak birbirimize daha fazla şifa vereceğimiz, daha fazla şefkat göstereceğimiz bir Balık Burcu yeni ayı var burada. Yeni ay hepimize şifayla gelecek baktığım zaman ve herkesin de aslında içindeki, özündeki şifacıyı keşfetmesini sağlayacak. Biliyorsunuz ki burası Anadolu. Biz Anadolu topraklarından dünyaya sesleniyoruz her zaman. Biz Anadolu kadınları çok güçlüyüz, çok güçlü şifacılarız. Her türlü yarayı sarmayı biliyoruz. Yeniden yaralarımızı sarıp bir arada hayatımıza devam edeceğiz elbette ki. Burada yeni ayın etkilerine baktığım zaman aslında tüm dünya geneline döndüğümüz zaman toplumsal olayların tekrar gün yüzüne çıktığını görüyoruz. Ama toplum bu sefer daha şefkat dolu, daha anlaşılır ve daha birbirine yardım eden bir toplumsal dönemi başlattığını görmekteyiz. Balık burcunda bir yeni ay ama biliyorsunuz Satürn de Balık burcuna geçecek Mart ayında. O yüzden de yeni aya çok yakın. Burada aslında gökyüzü bize diyor ki evet, şefkat kullanıyorsun, yaranı sarıyorsun, yepyeni başlangıçlar yapıyorsun ama bu sefer lütfen diyor mantığını kullan ve bu mantıkla ilerle. Eskisi gibi bazı şeyleri önce tefekkür sonra tevekkül olarak aslında bu Balık Burcu bize anlatıyor. O yüzden çok önemli buradaki Satürn Balık burcuna çok yakın olmasıyla birlikte bu yeni ay. Burada baktığım zaman Merkür'ün ve Mars'ın da bir açısını görüyorum. Bu da aslında idrakın hepimiz için çok önemli olduğunu gösteriyor ve hepimizin şefkatle birbirimizi sarmalarken de bunun yanı sıra daha mantıklı ve daha yapıcı olmamız gerektiğini gösteren bir Balık Burcu yeni ayı. Gezegenler etkisine baktığım zaman Koç burcunda çok fazla bir stelyum var. Her ne kadar Balık Burcu yeni ayı olsa da. O yüzden bu yeni ayın yükseleni de Koç Burcu. Yepyeni ve başlangıçlar yaptıracak birçok kişiye ve çok hızlı ve aceleci karar aldırtabilir bu Balık Burcu yeni ayı. Biraz beklemenizi önermekteyim ben açıkçası Mart'ın ortasına kadar. Her şeye birdenbire karar vermemek gerekiyor. Çünkü şartlar ve koşullar değişebilir. Değişken burçların bir derecesinde olan yeni aylar koşulları da değiştirebilir çok hızlı ama insanların öncelikle mantığını ön plana koyarak birçok koşulun değişmesini görmekteyiz. Bana sosyal medyadan da tabii ki de çok soru geliyor piyasalarla ilgili. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Ay sonuna kadar piyasalarda bu Balık Burcu yeni ay ile birlikte kararsız bir zihin görmekteyim. İnsanlar yirmi sekiz Şubat'a kadar hem çok aceleci hem de kararsız kalabilir.
Çünkü piyasadaki oynaklık maalesef bir süre daha sürecektir. O yüzden de daha dikkatli yatırım yapmanızı önermekteyim. Balık burcu yeni ay ile birlikte aslında öğlenden sonra Venüs de burç değiştirerek Koç burcuna geçecek. Bu da artık insanların yatırım konusunda daha aceleci davranmasına sebep olacak ama dediğim gibi Şubat ayının sonuna kadar daha dikkatli yatırım yapmanız gerekiyor. Çünkü herkes Şubat ayı sonuna kadar açıkçası kararsız kalabilir bu yeni ay döngüsüyle birlikte. Aynı zamanda borsa tarafına baktığım zaman dünya borsalarında da yön değiştirmeler görmekteyim. Fakat bizim için önemli olan biliyorsunuz İstanbul borsası. Dolunaydan sonraki süreçte yaşadığımız olaylardan dolayı zorlandı borsa ve birkaç gün önce açıldı Balık Burcu yeni ayından önce. O yüzden de BIST'te ilk açılışta çok hızlı hareket olsa da bu yirmi Şubat yeni ayıyla birlikte geriye dönük hafif bir hareket olabilir. Fakat yirmi üç Şubat'tan sonra yirmi sekiz Şubat döngüsüne kadar BIST'te de tabii ki de daha olumlu yönde hareketlilik olacaktır. Sosyal medyadan da birazcık arkadaşlarla konuştuğum zaman, daha doğrusu sosyal medyadan da bir anket yapıp BIST tarafında hangi hisselerle ilgilendiklerini sorduğum zaman iki üç tane belli başlı hisse var. Onun dışında çok küçük küçük no name hisse senetleri de mevcut ama herkesin sorduğu ve herkesin merak ettiği, geçen senenin en büyük yatırım yaptığı Sasa'yı çok sormuşsunuz. Maalesef ki bu Balık Burcu yeni ayı da Sasa için çok olumlu değil. Mart'tan sonra belki Sasa için daha olumlu bir süreç başlayacaktır. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Mart'ın genel videosunda özellikle çalışacağım. Ereğli'ye dönüp baktığım zaman Ereğli'de de maalesef ki bir sıkışıklık görmekteyim. O da Mart'ın ilk haftası itibariyle yine hareketlenebilir. Fakat Şubat'ın yirmisi ile yirmi sekizi arası borsa dediğim gibi kararsız kalacaktır ve yönsüz kalacaktır. O yüzden birazcık daha dikkatli olmanızı önermekteyim. Kripto tarafına baktığım zaman zaten yeni aydan önce bir hareketlilik vardı kriptoda. Belki yeni ayla birlikte, belki yeni aydan sonra yirmi sekiz Şubat'a kadar hafif aşağı yön hareketlilik ya da düzeltme gelebilir. Özellikle Bitcoin ve Ethereum tarafında daha dikkatli olmanızı önermekteyim. Uzun vadede evet tabii ki de Bitcoin ve Ethereum'da da çok daha güzel hareketlilik olacak ama dediğim gibi yeni ay döngüsünden önce başlayan hareketlilik yeni ay döngüsüyle aşağı yön olsa da kırılabilir. O yüzden de yirmi yirmi sekiz Şubat arasına birazcık daha kripto tarafında dikkatli yaklaşmanızı önermekteyim. Fakat tabii aralarda yükselişler yine olabilir. Mart ayı videosunda daha detaylı konuşuruz. Aslında buradaki dikkat çeken emtia Venüs'ün de artık Koç burcuna geçmesiyle beraber altın. Altında yirmi Şubat yeni ayından itibaren yirmi beş Şubat döngüsüyle birlikte yukarı yönlü hareketlilik olabilir. Fakat bir Mart'tan sonra daha hızlı yukarı yönlü hareket etmeye başlayacaktır ve aynı şekilde petrol de öyle olacaktır. Yani yirmi yirmi sekiz Şubat'ta petrolde hafif yönlü bir hareketlilik olsa da yirmi sekiz Şubat'tan sonra bu yeni ay döngüsüyle beraber petrol yukarı yönlü hareket edecektir. Bu da dövizi de yukarı yönlü hareket ettirebilir. O yüzden de borsa tarafı daha negatif olsa da döviz, petrol ve altın tarafı daha pozitif bu balık yeni ayıyla. Bunları özellikle belirtmek istedim. Çünkü hem sosyal medyadan hem de özelden sorular geliyor. Balık yeni ayının finansal olarak etkisi bu şekildedir. Bu yeni aya tekrar dönmek istediğimde gerçekten şifalı bir yeni ay.
Hepimizin şifaya ihtiyacı var ve elimizden geldiğince şifa konusunda herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Tabii ki de önce doktorlarımız, tıp her şeyin üstünde. Biz de elimizden geldiğince birbirimizin kalplerindeki yaraları sarmaya çalışıyoruz. Ruhlarımızı onarmaya çalışıyoruz. Belki bir nebze de olsa bir kişiye bir katkımız varsa bu süreçte şifa konusunda çalışan birçok arkadaşıma buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hep beraber zorlu bir süreci atlatmaya çalışıyoruz. Hepimiz birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Balık Burcu yeni ayının burçlar etkisine çok değinmek istemiyorum ama bir cümle yine bahsedeyim. Sonuç itibariyle hayatta her şeye rağmen bir umut olmalı. Balık Burcu bir yeni ay. Yeni ay her zaman yeni başlangıçlar ve umutlar getirir. Ve dilerim bundan sonra hem ülkemizde hem dünyada birçok kişiye, özellikle de çocuklara yepyeni başlangıçlar gelsin ve çok mutlu olsunlar. Koç burcuna baktığım zaman on ikinci evinde gerçekleşecek olan yeni ay Koç burçları için belki yurt dışında yeni fırsatlar meydana getirebilir. Boğa burcu için yeni bir sosyal çevreyi göstermektedir. İkizler Burcu için yepyeni bir kariyer alanını göstermekte. Yengeç burcuna yeni bir eğitimi göstermektedir. Aslan Burcu'na ise başkalarından gelen para konusunda yardımcı olacaktır bu yeni ay. Başak Burcu'na geldiğimiz zaman ikili ilişkilerde çok güzel yeni bir ortaklık getirebilir. Terazi Burcu'nun aslında sağlık evinde gerçekleşecek olan bu yeni ay hem onlara bir sağlık konusunda güzel bir haber getirebilir, hem de burası aynı zamanda evcil hayvan alanı olduğu için de belki de sürpriz evcil hayvan gelebilir Terazi Burcu'na. Akrep Burcu'nun beşinci evinde gerçekleşecek olan yeni ay Akrep Burcu'na güzel bir aşk getirebilir. Yay Burcu'na baktığımız zaman onlara da yeni bir ev görmekteyim. Belki uzun zamandır evet bir süreçleri vardı ama artık bu Balık Burcu yeni ay ile birlikte kendilerine yeni bir eve taşınma süreci başlayabilir. Oğlak Burcu'nun ise yeni bir araba ya da yeni bir elektronik eşya alma sürecidir. Kova Burcu'na geldiğimiz zaman tabii ki de Balık Burcu ikinci ev olduğu için yepyeni bir para kazanma alanı olacaktır Kova burçları için. Ve Balık Burcu'nun kendi evinde olacak olan zaten bu yeni ay öncelikle kendilerini yenileme fırsatı sunacaktır. Belki uzun zamandır kendilerine hiç fırsat vermediler, kendileriyle ilgilenmediler ama bu Balık Burcu yeni ayıyla birlikte kendilerine daha fazla zaman ayıracaklar ve kendilerini daha fazla sevip daha fazla şefkat gösterecekler. Herkese tekrardan çok geçmiş olsun ve dilerim dünyayı sevgi sarsın. Hepimiz birbirimizin yaralarını sevgiyle saralım. Hoşça kalın.